Hoş geldiniz Halis Bey.
Hoş bulduk.
Organizasyonu nasıl buldunuz? Bu organizasyonun Trabzon için önemine biraz değinebilir misiniz rica etsek?
Trabzon'da ilk defa böyle bir satış organizasyonu oluyor. Biz de burada bölge iş ortakları olarak yerimizi aldık. Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Bayburt, Gümüşhane illerinden buraya toptan üstü müşterileri davet oldu burada. Bu organizasyonun ilerleyen günde de devamı olacak. Bugün ilk defa güzel katılım oldu. Ticaret Odası Başkanımız olsun, burada mülki amirlerimiz olsun geldiler. Şu anda da ziyaretler devam ediyor. Trabzon'da fabrikaları az olsa da bu vesileyle Trabzon'a fabrikaların gücü gelmiş oluyor. Konya'dan, Antep'ten, Türkiye'nin her tarafından burada şu anda üreticiler burada var. 30-35'e yakın firmalar bugün burada. Bunlar ne demek? Burada fabrikaların gücünü bu bölgeye getirmek demektir. Toptancıların işbirliği altında yapılan bir satış organizasyonu. Bunun devam etmesi daha iyi olacak. Mehmet Başkanımıza da bu vesileyle de teşekkür ediyoruz. Bölgemize de tekrar hayırlı olsun diyelim. Devamını da Rabbim nasip eylesin.